Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç katı yağ kullanmadan kat kat tel tel ayrılan nefis bir katmer tarifiyle karşınızdayım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle karıştırma kabıma üç su bardağı un aldıktan sonra üzerine tuz ilave ettim ve oda ısısındaki ılık suyu ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unun kalitesine göre alacağı su miktarı farklılık göstereceği için suyu yavaş yavaş ilave ediyorum. Katmerim için yumuşak, özlü bir hamura ihtiyacım var. Sert bir hamur istemiyorum. Hamur ne kadar sert olursa katmerimiz de o derece sert olacaktır. Onun için yumuşak bir hamura ihtiyacım var. Hamurum artık toparlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir kıvamda. Ama bu aşamada asla un eklemiyorum. Yoğurdukça toparlanacak ve ele yapışmayacak bir kıvama gelecek. üç dört dakika daha bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi artık elime yapışmıyor. İstediğim kıvama geldi. Toparlayıp karıştırma kabıma alıyorum ve üzerini örterek yarım saat dinlendiriyorum. Hamurum dinlenirken ben bu arada katmerimin diğer hazırlıklarına devam ediyorum. Uygun bir kaba yarım su bardağı sıvı yağ alıyorum. Üzerine yarım su bardağı un ilave ediyorum. İçerisine hiç topak kalmayacak şekilde unu yağa güzelce yediriyorum. Bu karışımı bezeleri açtıktan sonra üzerine süreceğim. Bu karışım sayesinde katmerimiz kat kat tel tel oluyor. Kıvamı, akıcılığı tam da böyle olması gerekiyor. Dinlenen hamurumu toparlıyorum ve bezelere ayırıyorum.
Ben bu ölçülerden altı tane katmer elde ettim. Sizler eğer daha fazla yapmak isterseniz ölçüleri artırarak yapabilirsiniz. Vaktiniz olduğunda çokça yaparak derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Bezelerimi hazırladıktan sonra tepsiye un serpiyorum ve bezelerimi tepsiye alıyorum. Üzerini streç filmle örterek on dakika dinlendiriyorum. Bu şekilde hamur kendisini salacağı için daha kolay açılacak. Hamurlarımı açacağım zemine un serpiyorum ve bir beze alarak açmaya başlıyorum. Bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açarken oklava veya merdane kullanabilirsiniz. Bezelerimi açarken çok fazla un kullanmamaya dikkat ediyorum. Yeterince açtıktan sonra her tarafına gelecek şekilde yağlı un karışımından sürüyorum. Her tarafına sürmeye özen gösteriyorum. Hamur kartıyla ortasına gelmeyecek şekilde karşılıklı dört kenarından kesi atıyorum. Bir tanesi hariç diğerlerini tekrar ikiye kesiyorum. Kestiğim parçaları ortaya doğru üst üste katlıyorum. Büyük olan parçayı en son üzerine katlayacağım. Büyük olan parça diğer katları da içerisine alarak toplamış olacak. Bu şekilde katmerimiz de kat kat oluyor. Tüm bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum ve bir kenara alıyorum. Bezelerimin hazırlığı bittikten sonra tekrardan açmaya başlıyorum. Artık katmerime son şeklini veriyorum. Çok fazla inceltmemeye dikkat ediyorum. Bu aşamada isterseniz merdane kullanabilirsiniz. Çok yumuşak olduğu için ben elimle açmayı tercih ettim.
Katmerlerimi artık pişirme aşamasına geçiyorum. Tavamızın önceden ısınmış olması gerekiyor. Katmerleri pişirirken ısının çok yüksek olmamasına dikkat ediyorum. Ama çok da düşük olursa katmerler pişerken sertleşirler. Gördüğünüz gibi katmerlerimiz pişerken kabarıyor. Hiç maya kullanmadığımız halde. Bu şekilde ara katlarda çok güzel pişiyor, hamurlaşmıyor. Katmeri tavaya aldıktan sonra çok bekletmeden hemen çeviriyorum. Bu şekilde daha çabuk kabarıyor ve ara katları açılıyor. Çevire çevire pişirmeye özen gösteriyorum. Katmerleri pişirirken her iki yüzünü birer defa olmak üzere sıvı yağ ile yağlıyorum. Böylelikle katmerlerim daha güzel kızarıyor. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama pişirme esnasında tereyağı yanacağı için katmerler piştikten sonra kullanmanızı tavsiye ederim. İçerisi hava dola dola çok güzel pişti katmerlerim. Şimdi artık servis zamanı. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimi görmesini istediğiniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.